Bir zamanlar uzak bir ülkede ArıMeri adında küçük bir arı yaşarmış. ArıMeri, kovanındaki diğer arılar gibi çalışmaktan ve bal yapmaktan çok mutluydu. Bir gün kovanlarına gelen tehlikeli bir düşman yüzünden ArıMeri ve diğer arılar kovanlarını terk etmek zorunda kaldılar. ArıMeri diğer arılara öncülük ederek yeni bir yuva bulmak için yolculuğa çıktı. Yolları boyunca birçok engelle karşılaştılar ama Arı Meri'nin cesareti ve zekası sayesinde her zorluğun üstesinden geldiler. Sonunda harika bir çiçek bahçesine ulaştılar ve burada yeni bir kovan kurmaya karar verdiler. ArıMeri liderliğindeki arılar çiçek bahçesinde yeni bir kovan inşa etmeye başladılar. Birlikte çalışarak kısa sürede muhteşem bir kovan oluşturdular. ArıMeri, diğer arılarla birlikte çiçeklerden nektar toplamaya ve lezzetli bal üretmeye başladılar. Çiçek bahçesindeki insanlar, Arı Meri'nin ve diğer arıların ne kadar önemli ve değerli olduklarını fark ettiler. Onların çabaları sayesinde çiçekler daha güzel, meyveler daha lezzetli ve doğa daha dengeli hale geldi. ArıMeri ve diğer arılar çiçek bahçesinde huzur ve mutluluk içinde yaşadılar ve herkes onların bal üretimine hayran kaldı. Ve Arı Meri'nin önderliğindeki arılar, çiçek bahçesindeki yaşamı daha da güzelleştiren, sevgi dolu bir masalın kahramanları oldular. Hikayelerimizin devamı için abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.